Evet, gerçekten zorlu bir maç oldu. Zaten beklediğimiz türden bir maç olmuştu. Şu anda maçın ilk ayağını gerçekten avantajlı bir skorla kazandık. Ama şu anda bitmedi. Pazar günü rövanşı var İtalya'dayken. Şu anda avantajlı bir skor elde ettik ama biz oraya gittiğimiz zaman orada 0-0'mış gibi maça başlayacağız. Orada da galibiyet için oynayacağız. İnşallah orada da başarılı bir sonuçla alıp Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonası elemelerinde ikinci tura kalacağız inancını taşıyorum.
Valla maçın zor olacağını biliyorduk. Ama ilk 10 dakika biraz zorlandık. Ondan sonra hem hücumda hem savunmada istediğimizi yaptığımız antrenmanda çalıştıklarımızı uyguladık. Ve maçı açıkçası istediğimiz skorla deplasmana gideceğiz. Ama bizim için işimiz bitmedi daha. Buradan İtalya'ya 0-0'la gidiyoruz. Biz oradan da galip gelmek istiyoruz. Bir ikinci tura çıkmak istiyoruz. Artık 3 günlük 4 günlük bir süremiz var. Bu 4 günlük içerisinde de ufak tefek eksiklerimizi tamamlayıp İtalya'ya gitmek istiyoruz ve oradan da galip gelmek istiyorum. Gelmek istiyoruz. Buradan da tüm Sakarya halkına çok teşekkür ediyorum. Benim de evim açıkçası. Tüm taraftarlar sahayı doldurdular. Herkese çok teşekkür ederim. Galibiyet onlara armağan olsun.